İşkur'dan geldik de evde yoktunuz. Abdullah Karay'la mı görüşüyorum?
Evet.
Abdullah Karay'la mı görüşüyorum? Alo.
Sen nereden arıyorsun?
İşkur'dan arıyorum ben. Abdullah Karay'la mı görüşüyorum?
Evet.
Bugün eve geldik, evinizde yoktunuz.
Evet.
Evet, sizin komşulara sorduk, eve geldik. Sizin herhangi işe falan ihtiyacınız yokmuş.
Anlamadım.
İyi günler hocam. Ben size söylüyorum, anlamıyorsunuz. Bugün evden geldik, İşkur'a geldik. Siz evde yoktunuz.
Evet. Ben hastaneye gitmiştim.
Hastaneye mi gitmiştin?
Hı hı.
Hasta mısın?
Efendim?
Hasta mısın?
Biraz başım ağrıyordu.
Geldim, evde yoktunuz işte. Ne zaman evde olursunuz?
Kaç gibi geldiniz?
Efendim?
Kaç gibi geldiniz?
3 gibi.
3 gibi.
Evet.
3 gibi evdeydim ya.
Hayır. Sizin eviniz o üç katlı evin yanındaki tek katlı ev değil mi?
Hocam sen şimdi iş burada mı alıyorsun?
Evet.
Adıyaman'da mı?
Kahtadan, Kahtadan.
Kahtadan.
Evet.
Yarın kaç gibi gelim o zaman?
Nereye geleceksin?
Yüz yüze görüşelim.
Dosyanı iptal ettim ben. Dosyanı iptal ettim. Artık geri çıkış olmaz.
Efendim?
Dosyanı iptal ettim ben.
İptal edin.
Evet.
Peki iş burada nereden gösteriyorum yani? Kim iş burada yapmış?
Efendim?
Alo.
Efendim?
İş burada bu adam nerede çalışıyor? Nerede iş yapmış?
Alanlar Tekstil diye bir yerde senin kaydın bulunmakta. Biz o kayda göre baktık. Senin dosyanı iptal ettik yani.
Ben evdeydim 3 gibi.
Siz Alanlar Tekstil diye bir yerde çalıştınız mı hocam?
Evet, doğrudur.
Tamam, orada sizin sigorta girişiniz göründü. Biz ona istinaden iş kurunuzu iptal ettik.
Ben
Evet.
Sigortalı değildim ya.
Yanlışlık olmuş o zaman.
Evet.
İşletmeci Ramazan Alan.
Hacı sen misin?
İşletmeci Ramazan Alan.
Bir hacı sen misin?
Alo.
<laughs>
Bir giriş yaptık, bir paket hazırlayacak, bir yardım edecektik. Bir sen yoktun.
Alo.
Gel oğlum.
Sesim geliyor mu? Alo.
Alo.
Yarın 2 gibi arayacağım sizi Abdullah Bey.
2 gibi?
Evet.
Sen bana tanıdık gelmiyorsun ya.
Efendim?
Tanıdık gelmiyorsun sen bana.
Ben tanıdık olamam zaten. Ben Mersinliyim. Siz nerelisiniz?
Sen ismini söyler misin bana?
Efendim?
İsmi.
Tufan Gökçe.
Sen İşkur'dan ne işle meşgulsün?
Efendim?
İşkur'dan.
Vallahi ben senin gibileriyle uğraşıyorum işte.
Sen yerini söyler misin? Ben yarın senin yanına geleyim.
Ben geleceğim. Tekrar evinize bakmaya geleceğim. Evde yoktunuz. Dün geldim. Dosyaya bir eksi attım. Şimdi bir daha geleceğim. O eksiği bir daha eksi atarsan tamamıyla iptal olacak yani. Bir de sokağa çıkma yasağı var. Siz şu an neredesiniz?
Kardeş sen şimdi bana kafamı buluyorsun.
Efendim?
Sen kafamı buluyorsun bana.
Siz İşkur'a başvurmadınız mı? Abdullah Kara değil misiniz?
Evet.
Evet. Alanlar Tekstil'de çalışmadınız mı?
Peki sen daha önce buraya gelmişsin.
Nereye?
Alın Tekstil'e.
Geldim tabii ki ya.
Ne zaman geldin?
Efendim?
Ben görmedim seni burada.
Dün geldim, dün.
Dün?
Evet.
Alın Tekstil'de. Peki Alın Tekstil'de ismi adam çalışan adam ismi kim neydi?
Sen Ramazan Alan, sen niye bana bu kadar soru soruyorsun ki anlamadım ya.
İsmi? Ya anlamadım şimdi.
Sen mi beni İşkur'a alacaksın, ben mi seni alacağım?
Şimdi ben 2-3 gün ben 2-3 gün izin almışım biliyor musun?
Ne izni?
2-3 gün ben Ramazan'a izin almışım.
Ramazan kim?
Alan Tekstil'e sahibi.
Tamam. Ramazan Bey.
Öyle bir şey varsa, öyle bir şey varsa bana ara, ben oradayım. Ben gelirim.
Nereye gelirsin ya? Ben İşkur'dan arıyorum. Ramazan Alan'la benim ne işim var ya?
Tamam kardeşim şimdi sen iş kurda
Kardeşimle mardeşimle ne konuşuyorsun benimle? Ayıptır ya.
ya ben senin sesini tanıyorum.
Ben kapatıyorum. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi ben öpme beni. Neyimi öpüyorsun?